Yine bahar geldi ben de göçerim. Oo, Kurtlalıcık derenin suyunu içerim. Gelini kızı orada sıçarım. Gevrek Hüseyin'imde de çifte büyümüş diyor.
Devamı da var.
Oo,
Biri de bir yerde diyor. Bir tane de kimde diyor gerisi ona tamam. Şiirin devamı.
o şeyde o buna ekli yapıyor.
He.
İşvali Mahmud emmimde de biri büyümüştür.
<laughs>
Ha. Ha. Ekli yapıyor bunu. Gelin arkadaşlar oturak, aşık kardeşe bir ciğer asarak, anasını görmeden kızı boydan kısarak, Bekir Hasan aleminde de biri büyümüş diyor. Aa, sen Hatice'yi bilin mi?
Yok.
Gevur Osman'ın avradıydı.
He, yok.
Yani anası evvel ölüyor, Hatice'den evvel.
He.
Aşık onu demek istiyor. Anasını görmeden kızı boydan kısarak, Bekir Hasan aleminde de biri büyümüş diyor.
Adam iyi yazıyormuş ya.
Ha. Bir de Bakırcık Hasan'ın eşi atmaya onun yanına varıyor beş ağaçtan geziyor yani. Orada Hacı Havuz bile onun avradının adı Hüsnü'ydü.
He.
Sen bilmem. Oraya varıyor çadıra. Aşık bir türkü söyle diyorlar. Hüsnü karı. O da diyor ki bilmem türküyü diyor ama kalbimden yazıyorum diyor.
He.
Ha. Nihayetinde söyle söyle derken de adım Aşık İsmail, soyadım Gürlek, vilayetim Maraş, kazam Elbistan, Kürdü emminin kızı da olmuş bir bostan, bilip de yiyesim geldi cahiller diyor. Öyle değil mi diyor. Mustafa karı öyle diyor. Ha, aşık hoşuma gider dedi. Ha, aşık hoşuma gider dedi. Devamı var ya, ya unutuyorum ya.
Adam iyi yazıyormuş ha. Vallahi güzel yazıyormuş.
Hmm.